Merhaba değerli takipçilerim. Medine Fidan'ın yaşantısına hoş geldiniz arkadaşlar. Artık çekim noktalarını buldum. Nasılsınız, iyi misiniz? Oyuncakların oradaki poşetin içinde çiçeğim.
Biliyorum.
Değmeden geç. Medine küçük sandalyesi vardı arkadaşlar. Onun üzerine koydum. Arkasına da kırlet dayadım. Sizlere artık bu geniş açıdan çekim yapacağım. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Bu kabloyu da çözeceğim. Burayı dağılacağım. Sabah yakınca şiş getirip dağılacağım. Buradan şey yapacağım. İnşallah şey olmaz. Bugün menüde tepsi böreğimiz var. Ispanağımı güzelce doğradım. Çökelek attım içine. Bu çökeleği de 101'den aldıydım. Sabah dikiş nakış kursuna giderken ay kaldıramadım. Hamurumu mayaladım. Of, çok da güzel gelmiş. Bu hamur biraz fazla. Anneciğim oradan bir tepsi getirir misin sana zahmet? Küçük tepsilerden.
Lavabodayım.
He, lavabodası, tamam annem. Ondan sonra ben de bezilerimi alayım arkadaşlar. Şöyle bir biraz un serpeyim. Ondan sonra börek yapayım dedim. Vallahi geçen yaptım. Çok da güzel oldu. Hamur artarsa lazım olacak hamur bana. Belki 2 tepsi yaparım. Belki 3 tepsi yaparım. Yirik arkadaşlar. Gir çık ye. Kışın vazgeçilmesi. Aslında gözleme tarzı yapacaktım. Dedim böyle yapayım. Medine'de ıspanaklı börek deyip duruyor çocuğum. Küçük tepsi var ya annem şeyin patatesin yanında.
Ya ben zannettim ki bir tabak.
Tepsi kızım, tepsi. Tepsi dedim, duymadın mı çiçeğim? Ondan sonra börek yapmaya karar verdim. Ispanağı geçen hafta aldım. Bir hafta oluyor işte. Vallahi var ya, yapamayınca yapamıyorum. İş güç bitmiyor.
Anneciğim.
Efendim anneciğim.
Biliyor musun? Biz ben dediğim benim dediğim çıktı.
Kızım büyüğü var ya, büyüğü.
Prova yapacakmışız.
Ne provası yapıyorsun?
Bir güneş mi gibi hani şarkısını ezberleyeyim diyordum ya ben.
Tamam anneciğim.
İşte onun provasını yapacakmışız.
Seninle ne konuştuk? Tepsimizi getirir misin? Şuraya da kirli yap. Çamaşırları attım gelince. Medine dedim beni yorma dedim. Medine'ye ben. Ben sen ne istersen yaparım. Şu un sıçrıyor. Hava soğuk. Vallahi soğuk. Sabah yakacaktım.
Bu da mı değil?
Evet o. Heh, sonra da becerdim kuzum. Kuzum koy şuraya, elim hamur.
Ben ödevim Bir Güneş gibi şarkısını ezberleyeceğim. Bir de
Bir selam ver. Güneş gibi. Güneş gibi doğu. Bir
merhaba abilerim, ablalarım. Bir de Sigara'nın zararlarını öğretmen istedi.
yap bakalım derslerini. Hadi kuzum ben.
Öbür tarafı da arkadaşlar taş gibi olmuş hamuru ben.
Anne.
Efendim anne.
Bunu müdür dedi ki bu sizin dedi ya, bunu alamayız dedi.
Hı. Niye?
Bilmiyorum.
Nasıl yani?
Devletin değil dedi.
Biz getirdi, annem getirdi diyelim.
Dedim.
Tamam kızım.
Bunu nereye koyayım?
Koy sen onu katla poşete, ben onu bulurum.
Sonra biz şenlikte götürebilir misin?
Tamam. Öğretmenine verseydin keşke, sınıf hocana.
Biz bugün daha yeni topladık bugün.
Bugün arkadaşlar Medine dediğine derseniz bir tane bayrak vardı arkadaşlar. Büyükçe bir bayrak, halı kadar. Ben bayrağı çok severim, çok değer veririm. Baktım otelde atıyorlar. Dedim aldım yani. İnsanlarda şey yok. O bayrak için kaç kişinin canını döktü. Umurunda değil arkadaşlar.
Bunu koyayım.
Ben de dur annem, katlar ütüler öyle konur. Öyle konmaz, günah. Ben de Medine'yi okula götür dedim.
Tamam da ben yaparım.
O da müdüre almamış. Kaldırırız kızım. Yeni eve taşındığımızda hatta ne yaparım biliyor musun?
Tamam yani.
Senin yatağın başı var. Oraya boydan boya asarım.
Asarız tamam.
Koy içeriye.
29 Ekim bir daha olursa bunu evimize asarız. Şöyle duvara falan.
Asarız aynen.
Duvara.
Evet. Almamış hocası. Belki annesinden gizli getirdi diye şey yapmıştı. Belki de öyle bir şey de yapmaz ama herhalde o açıdan düşünmüştür hoca.
Anne, tavuklar da ayran yapabilir miyim ben birazcık?
Medineciğim, karnını doyur.
Karnım acıktı.
Yorma beni. Şunu kirli at. Şuraları bir topla.
Bir söyle yapamam.
Hayır yapamazsın ayran. Çünkü soğuk, hasta oluyorsun. Karnın ağrıyor. Şimdi arkadaşlar niye yapamazsın derseniz Medine ayranı abartıyor.
Ilık.
Yani ayran bahane. Ayran hastası. Yani Medine ayranı cup içer. Yemeği yediğinden değil. Ayran hastası.
Evet, bir de acıktı.
Pilavla tavuk var. Al gel şuraya hemen. Şumarım ben oraya koydum şey için diyeyim. Vlog çekiyorum anneciğim. İstersen tartışmayalım. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. 12 tanesi bir tepsinin oluyor arkadaşlar. 3 katlı yapıyorum ben. Vallahi çok da güzel oluyor. Geçen kursa da götürdüm. Sağa götürdüm, sola götürdüm. Vallahi ben yaptığımı paylaşmayı severim arkadaşlar. Benim bir menfaatim yok hiçbir şekilde. Fazla yapacağım. Yarın kursa da götüreceğim. Yeriz. Yani elimden gelen şeyi yaparım. İnsanın gönlü bol olsun. Hiçbir şeyin önemi yok. 3, 6, 9, 10, 11, 12. Evet, 6 tane daha yaparım. Kalan hamuru da kaldırırım belki. Belki de Medine çörek yaparım. Çörek yapayım mı Mediş?
Hı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şöyle bir. Vallahi uykum var arkadaşlar. Ben bilmiyorum, gece döndüm durdum aman. Kafama her şeyi takıyorum. Niye takıyorum bilmiyorum. Her şeyi takınca sanki her şey yoluna girecekmiş gibi işte. Şey arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Nafaka diyorsunuz. Nafaka davam açık. Tazminat davam açık. Ama bir türlü sonuçlanmadı 5 yıldır. 5 yıldır bir kuruş verdi. Yok yalan dolan her şeyi anlatıyor. 5-6 yıldır yalandan dolandan kıvırıyor yani. İşte şöyle aklım ermiyor, şöyle ermiyor. Yani vermiyor. Hiçbir türlü nafakayı verdiği yok. Zaten dediği nafaka da 500 TL. 500 TL neye yetiyor arkadaşlar? Onu bile yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Onu bile vermeyen bir insan. Yani daha ne diyeyim yani. Karalıyor maralıyor değilim. Kimseye de karalayacak değilim. Yani sonuçta bir geçmişimiz oldu. Çok iyi de bir geçmişimiz olmadı. Birbirimize de o kadar şey bir insan değiliz ama vermiyor, etmiyor. Ben de onu söylüyorum yani. Siz soruyorsunuz. Ben de söylüyorum. Mahkemede. Mahkememiz de var ama yok. Vermez. Canını alırsın, ondan para çıkmaz. Girer, hapis cezası olsun, hapise yatar, gene vermez. Öyle bir zihniyette bir insan yani. Öyle bir şahıs işte. O da öyle bir insan. Beyefendi. Beyefendi diyoruz artık. Yani öyle bir insan. Yani demek istediğim şu ki 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 3. Aynen. Şu an börekliklerim tam. Anneciğim bir şey istesem yapar mısın?
Ne istiyorsun?
Bu hamuru oraya götür koy. Ben bunu sana pizza yaparım.
Nereye?
Fırında yarına beslenmeye.
Nereye koyacağım yani?
Şimdi bunu oraya koy. Makinemizin üstüne çiçeğim. Tut sıkıca. Ben sana pizza yapayım. Sen pek sevmedin herhalde bunu. Tepsilerimin altını yağladım. Arkadaşlar. Sıvı yağla yağladım. Bezilerimi aldım. Bu şekilde. Vallahi üstüme de değiştirmedim. Kurstan geldiğim kıyafetim. Dondum sabah giderken de. Bu şekilde açıyoruz. Hamurum biraz katı. Ben unutmuşum giderken arkadaşlar. Mutfakta unutmuşum. Gerçekten çok soğuk. Akşam belki burada yatarız.
Biliyor musun anne? Ben bir okula gittiğimde bu suyu soğuta kadar diye çektim.
Neyi?
Kendi sulamı. Bir su buz gibi.
Ben sana dedim akşamdan Medine her şeyini hazırla.
Hayır tuttum yeni su doldurdum ya.
Şimdi
Bir gittim okula bizi su etti. Ondan sonra bir baktım dolu.
vallahi musluk suyu içiyoruz arkadaşlar. Bu bölgenin suyu içiliyor. Hazır suyu da alacak o kadar bir param yok. Yalana gerek yok. Musluk suyunu hem içiyoruz hem kullanıyoruz hem temizliğimize kullanıyoruz. Zararlı mı? Bir kettle'a su katıyorum. Zararlı ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Bir su damacanası olmuş 200 TL. Ben nasıl vereyim? 200 TL ona versem karnımı nasıl doyuracağım?
Onun için size öyle açıklayayım yani. Yani ajitasyon değil, devir hesap devri. Ben söylüyorum arkadaşlar, benim yalanım yok, dolanım yok, hilem yok, hurdam yok, neyse oyum. Ben çocuğumla kendi karnımızı doyurursa, şuraya oturursa elhamdülillah diyor. Akşam canlı yayınım var.
Sizleri bekliyoruz.
Sık sık canlı yayın yapacağım. Abone sayım yükselsin. Allah razı olsun buradan. Çok teşekkür ediyorum. Medine ablalarına sana öpücük yolluyor. Selamlar söyle dedim kızım.
Fatma abla seni buradan öpüyorum. İlknur abla seni de buradan öpüyorum. Bütün arkadaşları, ablalarım, abilerimi de hepinizi öpüyorum buradan.
Heh. Arkadaşlar benim amacım gerçekten benim parada pulda şunda bunda gözüm yok.
Selamlar.
Olabilirdi ama benim amacım şu evimin şu sobamı yakıp şurada çocuğumun başında oturup karnımı doyurup kimseye arımızla, namusumuzla, şerefimizle bir yerlere gelmem. Ben ilk başlarda söylüyorum, gene söylüyorum. Ön yargılıydım işte, böyle şey yapıyordum ama yapacak bir şey yok. Bir sürü yapan insanlar var. Herkesin bir gayesi var. Herkesin bir hedefi var. Benim çocuğum okusun. Medine masana geç kızım. Ha sadellenmedi değil mi?
Hı hı.
Mutfakta tabure var, onu al gel aşkım. Kusura bakma.
Anne bir dakika.
Ha?
Ödev yapıyorum.
Ha, acıktım, karnını doyur da öyle yap çiçeğim. Ben bunun üstüne yoğurt, yumurta, hafif yağ, çok yağlı sevmiyoruz.
Anne.
Bir saniye anneciğim, konuşuyorum Medine'ciğim.
Aa.
Ben bir şey söylüyorum annem, tarif veriyorum. Bir saniye sen de dinleyeceğim. Yoğurt, yumurta, sıvı yağ. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bu börekler el açması olduğuna küçüklükten benim anam öğretti. Buradan da onu belirteyim. Benim anam kış ekmeği yapardık. Nevşehirliler bilir. 150-200 kilo unu sabahtan akşama kadar biz kış ekmeği yapardık. Orada öğrendim. Yani Medine kadardım ben. Medine'den daha küçüktüm. 7 yaşındaydım. 6 yaşındaydım. Bizim orada yaşayanlar şimdidir ki aa böyle şöyle, ama gerçekten hayat bu. Biz anne ablamıza, orada ekmek yapan büyüklere böyle böyle çevirir veririz. Bizim ekmeklerimiz daha bir büyük olur. O şekilde oluyor. Şu an diyeceksin <laughs> Medine. Söyle anneciğim. Sen de dinliyorum. Ha.
Hı.
Söyle kızım.
Yemeğin yanına ayran yapabilir miyim? Bir bardak.
Medine ama soğuk. Dışarı soğuk, farkında mısın?
Ay ben zaten buzlu su yapmayacağım ki.
Buzlu su yapmayacaksın ama sen ayranı içince miden bulanacak, kusarsan.
Zaten ilk etimi yiyeceğim, ondan sonra ayran yiyeceğim.
Bak midesi bulanıyor, istifra edebilir.
Bir bardak.
Affedersin, az önce kusarsın dedim Medine, bak beni de şaşırtıyorsun. Bazı konularda Medine inatlaşıyor. İç Medine, hasta olursan karışmıyorum. Çünkü hava arkadaşlar kar yağmış tepelere, karın soğuğu gelmiş. Medine ayran hastası. Medine'nin işi gücü ayran. <laughs> Başka bir şey sevmez arkadaşlar. Onda içti miydi? Medine bir de abartıyor.
Böyle bayağı bir içi ayranı. Biz seninle dedik ya annem akşam konuştuk Medineciğim seninle artık zayıflıyoruz. Dikkat edeceğiz. Başta ayranla başlıyorsun.
Hayır, ayağım benim kırmızı çizgim.
Sen de benim kırmızı çizgimsin. Benden lafları alma. <laughs> Kırmızı çizgim. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar?
Anne.
Valla kollarım ağrıdı. He kızım he.
Hatırlıyor musun? Ben bir keresinde sen küçük bir ev istiyordun.
He, ruhun fakir diyordun. Evet, ben dedim ki arkadaşlar kiracılık gerçekten zor.
Evet. Onu benim söyledim.
Kirada olanlar biliyordur. Zor. Her şey üst üste oluyor. Ben bir gün sokakta yürüyorduk. Bir tane pirketten kayma böyle kulübe gibi bir şey. Dedim ki şöyle evim olsun. Bazı şeyler, bazı olaylar oluyor. Yeri geliyor kapıya çıkamıyorsun. Yeri geliyor balkona çıkamıyorsun. Kapının önünde oyuna yatamıyorsun çocuğunu. Dedim ki şöyle evin olsun, kendin olsun, kendine ait olsun dedim. Evde barkta gözüm yok. Ama işte yaşam şartları bazen insan kendinin bir şeyler olsun istiyor ama ben istemiyorum arkadaşlar. Benim hiçbir şeyim olmaz. Benim çocuğum büyüsün, okusun. Vallahi her şey pahalı, her şey pahalı. Ben de yalan da yok, hile de yok, hurda da yok.
Of, ben o şarkıyı nasıl ezberleyeceğim?
Böyle böyle bir saniye kızım. Böyle böyle kat kat döşez. İki kat bir ıspanak. Çerçe geldi arkadaşlar. İki kat bir ıspanak arkadaşlar. İki kat bir ıspanak. Ben bu şekilde yapıyorum. İçine sos, aralarına sos katmıyorum. Çünkü hamur, tekrar belirtiyorum. Hamur bu, hamur, bildiğiniz hamur. Hazır yufkalarda ben de katıyorum aralarına. Onu söyleyeyim. Ben çalıştığım zaman yazın daha yoğun oluyorum. Kışın böyle boş. Boş da değilim şu an. Çok da işlerim var. Medine durmuyor bakın. Nereye yazıyorum Medine onu?
Öğretmen istedi.
Heh, ben de koltuğu yazıyorum bellerim. Medine'nin çenesi de durmuyor. Kendi de durmuyor. İstekleri de bitmiyor. Aslında bu kanalı bana Medine açtı. Anne dedi. Açalım dedi. Herkes dedi izliyor dedi.
Ama ödev yapıyorum anne. Gerçekten ödev yapıyorum.
Ondan sonra senin aç dediğini diyorum. Saç arkadaşlar benim kafam güneş görmedi mi? Benim saçlarımın içinde yara çıkıyor. Vücut üretiyor. Güneş görmesi gerekiyor dedi. Güneş gösteriyorum. Normalde ben kapatmayı seviyorum. Kapalılığı seviyorum. Zaten açık bir yönüm yok. Ben açık gezmeyi sevmem. Burada bile mesela ben sevmiyorum. Ben çocuğumu da açmam yani. Ben disiplinli miyim? Değilim ama açmam. Açılmasını, açık giyilmesini istemiyorum.
Özenmesin açıklığa, cılbaklığa. Sevmiyor. Ben böyle giyiniyorum. Ben 15 anamdan doğdum doğalı bu şekildeyim. Değişik bir şey yok. Açık olunca ne oluyor? Ha sizde açık kapalı, hayır. Şu anki devir çok kötü. Hele de böyle bir bölgede. Tekrar ikinci kattan sonra ıspanak atıyorum. Az az koyuyorum ağırlık vermesin diye. 3 tane tepsiye katıyorum. Ben bu maydanoz ıspanak bir bağıydı arkadaşlar. Sabah giderken yıkadım. Gelene kadar suyunu sıkmış. Şöyle atalım ki.
Sen giderken mi yaptın anne bunu?
Tabii sabah kalktım, sen gittikten sonra hamurumu yoğurdum, evi temizledim. Arkadaşlar ben vallahi çok hamaratım. <laughs> Çok. Ama işte kaderin gelmiyor. Ama artık hamaratlığım benim çocuğuma olsun istiyorum. Şimdi çamaşırım da makinede. Ben pratik seri şeyleri seviyorum. Ben de bu YouTube'da çok izlediğim insanlar var. Takip ettiğim insanlar oluyor. İzlediğim, bilmediğim şeyleri öğrenmek için yapıyorum. Yani insan yaşaya yaşaya her şeyi öğrenir arkadaşlar. Öğrenmenin yaşı da sınırı da hiçbir şey yokmuş. Ben arabanın yanından geçirince araba öyle çalışıyor bellerdim. Değilmiş. Arabayı da biliyoruz. Atı da biliyoruz. Öteyi de biliyoruz. Beriyi de biliyoruz arkadaşlar. Öğreniyorum. Valla dikiş makinesini bilmezdim. Çok güzel mesela diktim şeyimi. O maviyi.
Ama anne o eskiden de ben 7 yaşında bilmiyordum.
Yelek diktim. Ona var ya, onun kumaşı kaldı. Ondan sana bere yapayım mı?
Olur da ben ta eskiden ben 7 yaşında mesela bilmiyordum.
Aynen.
Ondan sonra ooo sen hoca olacaksın vallahi olursun.
Vallahi şu an hoca diyor maşallahın var diyor. Allah razı olsun yani gerçekten.
Anne diktiğimiz çantaya ne dediler?
Geçen yıl dikiş çok güzeldiler. Astım bunu eve. İp alacağım.
Gördüm.
Makrame ipiyle öreceğim. Yarın mutfak önlüklerimi şey yapacağım. Sema ablan sana kocuk gönderdi. Medine benim için giysin dedi. Allah razı olsun.
Nerede?
İşi gücü rast kessin. Orada bak asılı.
Turuncu.
Hayır, siyah tüylü. Mağazaya yeni gelmiş. O benden Medine'ye dedi.
Ben anne ayran yapacağım bir tane de et.
Ben dinliyorum. Onu bir giy bakayım bir. Sema ablan gönderdi sağ olsun. Dedi ki o gün Medine'ye kocuk alacaktım.
Ama anne o senin olsun.
Bulamadık. Medine biraz şey olduğuna şişme montlar vardı. Dedi, ben de ona bulur alırım dedi. Bugün de yoldan geçiyordum. Yorganın kılıfını dikmiş.
Aa, verdi mi?
He verdi getir.
İp aldın mı?
İpimi de aldım. O mavi de diktim. İp de aldım.
Oha anne çok büyük geldi.
O değil. Siyah var orada bir tane. Görmedin mi?
Görmüyor.
O değil kızım, siyah. O benimki.
Ha.
Vallahi ben kendime hiçbir şey almıyorum. Kaç senedir aynı şeyleri giyiyorum. Giyerim de bana gerek yok. Medine'nin dedim yok dedim. Medine'ye daha renkli almak istedim ama.
Anne çok büyük.
Gel bakayım.
Çok büyük geliyor.
Hayır hayır. Giy de öyle gel bakalım, arkadaşlar da baksın buradan. Teşekkür de edelim Sema'ya demedim YouTube çektiğimi. Unuttum ona ben diyemiyorum. Koşa koşa hareket ediyor. O da dikiş dikiyor zavallım. Sofra dikiyor, şöyle dikiyor, beri dikiyor. Çok iyi bir insan. İşi gücü rast gelsin. Allah ne muradı varsa versin. Vallahi vardım mıydı, şu dedim miydi?
Anne oldu.
Önün aa ne kadar güzel oldun. Gel bir baksınlar.
Cep yok mu?
Arkadaş cebi var bak önde fermuarlı. Vallahi arkadaşlar Medine'ye bakın. İleri git anne. Git arkaya.
Büyük bile geldi.
Aynen güle güle giysin dedi. Dedim parası dedim. Yok dedi. Ben Medine'ye dedi kızı yok ya dedi. Zayıfla diyeyim dedi. Medine dedi biraz gayret etsin dedi. Şimdi arkadaşlar ben Medine niye zayıfla diyorum. Ayaklarında ağrı oluşuyor.
Ya.
Karnı çok ağrıyor. Çıkar annem as onu.
Bir şey söyleyeceğim. Sen de giy tamam mı? İkimiz ikiz olarak memlekete gideceğiz.
Arkadaşlar bakın o dediğini bir daha söyle. Ben giymiyorum diye giymez. Ben yemiyorum diye yemez. Bazı şeyleri mesela ben sevmiyorum desem de anlıyor. Bazı şeyleri anne sen de ye, anne sen de yap diye şey yapıyor benim çocuğum arkadaşlar. Gerçekten yaparsın,
Anne ayran yapayım mı? Sana?
yaparsın kızım. Dur ben içmeyeceğim. Ben işim var bak görüyorsun, ben börek derdindeyim Medine.
Tamam ben yiyeyim.
Yap diyorsun, yiyeyim diyorum. Ben arkadaşlar Medine için uğraşıyorum.
Neyse ben gidip ayranımı ve etimi yiyeyim.
Şunun dakikasına bakmam kaç dakika oldu. Videoya bak bakalım kaç dakika oldu. <laughs> Medine kapatma. <laughs> Dakikaya bak kızım, bak bu tarafta dakika var.
Görmüyorum.
Görme Medine. Aman çekil Medine videomdan sen. Sen çekil. Arkadaşlar sizi kapatacaktı kapanış yapmadan. Geliyor geliyor ayran derdinde.
Neyse ben gideyim.
Medine'cim otur şuraya. O beslenmeni yedin mi?
Evet.
Birinci kural.
Evet.
Meyveler tükendi mi?
Evet.
Bak şu an yemek ayran içersin. Akşam sana ekmek vermem.
Tamam anne çok açım gerçekten.
<laughs> Aç kalırsın. Hayır.
Ya yemek yiyeceğim.
Karnın iyiyse bak.
Değil gerçekten çok açım.
Gerçekten.
Sabahtan beri kavramıyorum.
Tamam Medine aç ol sen. Tamam Medine. Git de ayranını. Yap ayranını da iç, şuraya gel ye. Akşam acım deme çünkü akşam canlı yayın yapacağım.
Tamam.
Ama o ayranı sen bardağını getir bakacağım.
Tamam.
Arkadaşlar kıskandığımdan değil. Gerçekten kıskandığımdan değil. Sakındığımdan değil. Ben evladımı alıyorum. Ama abartıyor. Gerçekten abartıyor. Çoğu şeyi abartıyor. Çocuklarımızda vardır böyle şey. Bu da böyle.
Bu.
Bakacağım hemen. Gidip bakıp onun içine bir kaşık koyuyorsun yapıyorsun.
Tamam.
O yemeklerin hepsi bitecek o zaman.
Tamam.
Zaten bunu da 6-7 gibi yerik.
Turturloş da gelir. Onu da çağırdım. Börek vardı o uçar. Uç lan. Uç da gel. <laughs> Allah razı olsun ondan da. İşi gücü rast gelsin. O da benim yarı yardımcım. Yapmak zorunda değil kimse kimseye iyi şeylik. Bu dünyadaki iyilik diye bir şey yok. Arkadaşlar bu tepsimi bitirdim. Bizim vlogda her şey oldu Medine'yle. Olmuyor. Valla bazen Medine olmadı mıydı? Vloglar güzel mi oluyor bilmiyorum. Anne nasıl sinirleniyor. Bana geçen diyor ki bu kanal benim diyor. Ben açtım. Ben dedim sen otur çek de. Sen de anne değil misin diyor. Ben dedim Allah Allah dedim. Anneyim dedim kanalda dedim şey yapmak mı zorundayım dedim. Vallahi arkadaşlar ben kesmiyorum vloglarımızı. Vallahi neyse onu çekiyorum atıyorum. Hileyle hurdayla zaten bir yere gelemem. Ne hile yapacağım? Sinirli halini de çekeceğim. Şey halini de çekeceğim. Hani bazen yapmacık insanlar da görüyorum ben. Yani ne yapmacık olacağım? Olmuyor. Yapmacık yok. Kanalım açılmadı arkadaşlar. Abone sayım az. Açılırsa bir gelir gelecek. Daha iyi olacak inşallah. Vergi falan varmış. Yaptırırım. Niye yaptırmayayım? Benim kaçağına göçağına işim olmaz. Giderim nerede yapılıyorsa yaptırırım arkadaşlar. Kessinler alsınlar. Burada da emek veriyor yani. Onda tabi vergisiymiş, cartıymış, curtuymuş. Tabi hepsini yaptıracağım. Valla ilk ne kadar yatarsa bilmiyorum. Ne yatarsa yatsın yatmasın götürüp direkt vergisini, cartını, curtunu yaptırır. Ben kaçak, ben korkarım arkadaşlar borçtan, harçtan. Hepsini yaparım Allah izin verirse. Ben evimin kirası gelmeden vallahi yemem, içmem, almam, satmam. Direkt evimin kirasını veren bir insanım, bir kişiliğim. Onun için ben sevmem. Elektriğimi, suyumu gününde öderim. Ama dediğim gibi yıkılırsa da yapacak bir şey yok. Allah'ım bir kapı açar. Birileri ön ayak olur. Ne bileyim ön ayak dedim yani çevreden tak komşularım, mumşularıma derim. Sözü geçenlerin evleri falan varsa oraya geçiririz. Yıkılmayacak bir yere geçiririz. Burada da kaç yıldır kalıyor. Ben ev sahibimden memnunum. Gerçekten memnunum. Hani bazı insan diyebilir yalakamız. Ne alakası var arkadaşlar? Vallahi gerçekten de memnunum. Kızlar gibi görüyorlar. Kimse benim şeyim yok. Yani sonuçta parasını veriyorsun, oturuyorsun. Yani ben memnunum. Beni gerisi interese etmez. Memnun olmayanlar kendi bilir. Böyle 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 ıspanaklı böreğimi yapıyorum. Otur yanına. Şuraya otur anne. Bu böreğimizi yavaş. Şu tepsiyi hayır oraya koy gel.
Tepsiye mi?
Fırının üstüne koy.
Fırına mı? Fırın.
Hayır fırın var ya ocağımızın.
Fırının içine.
Ocak var ya ocak.
Evet.
Yemek pişirdiğim onun üstüne. Fırın deyince fırının içine götürüyor. Olma koyma sen oralara. Daha onu soslayacaksın sen.
Böyle arkadaşlar ben de durum. Şimdi bunun üstüne de aynı şekilde yapacağım. Böyle böyle böreğimiz hazır olacak Allah'ımın izniyle. Allah'ım isteyen herkesin kalbine gönlüne göre versin arkadaşlar. Rabbim herkese sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur, bereket versin.
Amin.
Kimseyi kimsenin eline koymazsın. Kimseye muhtaç etmesin. Tırnağın varsa başınızı kaşıyın. Buradan bütün kadınlara diyorum yani. Yani erkekler alınmasın. Erkeklerin çok iyi insanlar da var. Arkadaşlar kendi ayağınızın üstüne durmayı öğrenin. Ben Medine'ye her zaman diyorum kızım ben sana söylüyorum böyle kalmayacaksın. Büyüyeceksin, ilerleyeceksin. Bak diyorum ben. Arkadaşlar ben nereden nerelere geldim. Neler çektim, neler yaşadım, neler gördüm. Hep Medine yanımdaydı. Ve diyorum ki Medine beni kötü örnek alma. İleriye bak, arkana dönüp bakma kızım. Hiçbir zaman böyle eyvah deme, oku. Hani okuyan adam mı oluyor? Olsun. Olsun arkadaşlar. Bir lise mezunu arkadaşlar, ben örnek veriyorum. Ben tuvalet temizliyorum, o oturuyor masada oturuyor. Benden küçük mesela. Sen dedi ki kıskanıyor. Yok kıskanmıyorum. Güzel bir şey. Yani ben kendi çocuğumun o şekilde olmasını istemiyorum. Yani ben çocuğumun iyi yerlerde olmasını istiyorum. En kötü bir memur olsa okuması için elimden gelen her şeyi yapıyorum arkadaşlar ben. Medine'de benim o şeyimi güzel buluyor. Pilavı da yedik aşkım. Ha? Niye yemedin pilav anne?
Yemiyorum ki ben pilavı sevmem.
Bir zaman da pilav pilav diyordu. Şimdi pilavı sevmiyor. Oluyor bazı çocuklarda böyle dengeller. Onun için arkadaşlar ayağınızın üstüne basın. Ben şuraya benim için. Vallahi bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Dekmeyi bir yiyin de bakayım bir düşün de. Ben dirdim ya. Vallahi ben hani hep bunu göz önüne getiriyorum ya. Vallahi ben çok dirdim. Bana çok sahip olurlar. Bana bakarlar. Hı. Demedin. <laughs> Dekme ilk onlardan yersiniz. İlk şöyle bir dekme bırak da kendine bir geçsin derler. He, arkadaşlar. Onun için ayağınıza sağlam bakışın. Kimseye güvenmeyin. Çalışın. Vallahi var ya şu parmaklarınızı çalışmaya adayın. Bugün vlogum biraz uzun oldu. Görüntülemelerim çok. Abone olmadan izliyorsunuz arkadaşlar. Abone olun. Bundan bir şey kaybetmezsiniz. Benim içeriklerim de çoğalıyor. Dediğim gibi geniş ekrana döndük. Ve geniş ekran daha güzelmiş. Bilmiyordum. Allah razı olsun. Tekrar söylüyorum. Buradan bana bilgi verip de beni böyle yönlendiren insanlardan Allah razı olsun. Dediğim gibi bilmiyordum. İnsanlar yönlendiriyor beni. Çok sağ olun. Hepinize tek tek Allah bin kere razı olsun. Ne diyeyim? Destekliyorsunuz. Çok sağ olun.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hepsi işi gücü rast gelsin. Son katımız. Üstüne iki tane yufka daha döşeyeceğim ben bunu.
Mis gibi.
Ne mis gibi.
Oh.
Hani yemiyordun sen? <laughs> Bak bak.
Ay ben şey zannettim böyle ocağın üstüne koyup da yapacağım zannettim.
Sen onu seviyorsun ya.
Tepsi fırın.
Onu da bazlama şeklinde yiyorsun, yufka şeklinde yapıyorsun.
Evet tamam, çok sıcak oluyor. Elimle almayı sevmiyorum. Bu daha güzel oluyor.
Bundan beslenmene de koyacağım. Genelde beslenme için çalışıyor arkadaşlar. O zaman arkadaşlar Medine.
Ne?
Kanalımda kalın, abone olun, like atın, yorum yapın. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Ben sizlere ne istediyseniz onları çekmeye çalışacağım. Nasıl vloglar hazırladığımı da görüyorsunuz. Vallahi yoruldum, uykum da var. Ama da yine size çekiyorum Medine'ciğim. Kanalımda kalın, abone olun, like atın, yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun, her şey gönlünüzce olsun. İyi günler arkadaşlar.